Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biraz önce o kadar konuştum, konuştum, konuştum. Bir baktım mikrofonu açmamışım. <laughs> Bu hafta sonunu beraber geçireceğiz. Biraz önce kargoya gittim. Evde kullanmadığım bir sürü şeyim vardı. O dolap bekleyen kıyafetler, dolap bekleyen çantalar, işte alıp da tonu koyu geldiği için hiç kullanmadığım fondötenler. Bunları satmaya karar verdim. Bunları satıp evimi biraz fazla eşyadan arındıracağım ve bu parayla da Batum'a tatile gideceğim. Bayağı bir şey sattım böyle, hani bilerek uygun fiyata koyuyorum ki hızlıca satılsın. Çünkü ara tatile bir hafta kaldı ve ben bir hafta sonra Batum'a gideyim. Kargodayken bir tane videoma yorum geldi. Hayatımı nasıl dönüştürdüğümü paylaştığım bir video. Ve ona gelen yorum böyle gözlerimi doldurdu. Bir anda hani kargonun ortasında şöyle gözümden yaş süzüldü. Ee, arabaya geldim hemen, bir tık ağladım ama bu mutluluk ağlamasıydı. Kesinlikle hani, e, bir hüzün değil, niye bunlar benim başıma geldi değil, kendim acıma değil. Bunları aşalı çok oldu. E, asla öyle bir kafada değilim. Sadece anlaşılmak bana kendimi çok iyi hissettirdi. Yani evet, ben bir şeyler yaşadım ama bunu birilerinin duyması ve beni anlaması, bana güzel dileklerde bulunması bana kendimi çok iyi hissettirdi. Bu yüzden birazcık böyle bir ağladım. O yüzden gözlüğümü taktım. Hüzünlü konular yok hayatımızda. Gayet neşeli bir dönemdeyiz. Şimdi kargolarımı verdim ve hayatımda sadeleşmeye, aynı zamanda da üretmeye başladığım bir dönemdeyim. Üretmeye başladığım demeyeyim, daha önce de üretiyordum. Yani dönem dönem işte örgü örüyordum, kendime çantalar yapıyordum, tablo yapıyordum vesaire. Şimdi şöyle bir karar aldım. Ürettiğimde kendimi çok iyi hissediyorum. O yüzden yine çanta öreceğim ki bildiğim tek bir motif var. <laughs> Kare motifi. Onunla böyle hani renkleri kombinleyerek çantaları öreceğim ve onları da dolaba koyacağım. Tablolar yapacağım, onları da dolaba koyacağım. Az buçuk elim yeteneklidir. Hani mükemmel diyemesem de az buçuk yetenekliyim. Şimdi sahile geldim. Sahilden taş toplayacağım. İnternette gördüğüm çok güzel bir fikir vardı. Cam şişeye yapıştırmış, böyle arasını alçıyla doldurmuş. Çok güzel bir vazo yapmıştı bir kadın. Onun aynısını yapmaya çalışacağım. Güzel olursa önce kendime alacağım. Sonra da yine yapıp dolaba koyacağım. Böyle üretmek istediğim, fazlalıklardan arındığım, o ürettiğim şeylerin de bana para olarak ve bu paranın da tabii ki tatil parası olarak döndüğü bir döneme girmek istiyorum. Ve bu dönemin bana çok iyi geldiğini, beni güzel beslediğini düşünüyorum. Bu dönemde belki bazı arkadaşlarıma ilham olur. Her zaman için ben ürettiğim dönemlerde kendimi çok daha iyi, çok daha mutlu ve huzurlu hissettim. Ne zaman böyle dönemlerden çıksam kendimi bir tık işe yaramaz hissediyorum <laughs> açıkçası. Sadece Instagram'da Reels kaydırdığım bir hayat bana göre değil. Kendimi çok işe yaramaz, çok pasif hissediyorum ki ben çok çok aktif bir insanım. Zaten Instagram'ımı kapattım, numaramı değiştirdim. Çok da kimseyle görüşmediğim, böyle çekirdek birkaç arkadaşımın kaldığı, çok sevdiğim arkadaşlarımın kaldığı bir dönemdeyim. Ve böyle dönemlerde insan kendine daha çok döndüğü için daha da üretken oluyor ve ben kendimi şahsen daha da mutlu hissediyorum. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız, eğer kendinizi böyle birazcık bunalmış, biraz pasif hissediyorsanız bence bir çevrenize göz gezdirin, hayatınıza göz gezdirin. Çünkü gerçekten bence insan üretince mutlu olur. İnsan kendine odaklanınca, kendini dinleyince mutlu olur. Kendinden kopan insanın mutsuz olduğunu düşünüyorum. Kendinden kopan insanın kendini dinlemeye fırsatı olmayan ya da kendiyle vakit geçirmeyen insanın biraz daha o depresyon moduna, o mutsuz moda büründüğünü düşünüyorum. Umarım böyle hisseden kimse yoktur ama varsa da bence bu söylediklerimi dikkate alırsa kesinlikle faydalı geleceğini düşünüyorum. Şimdi sahile geldik, taş toplayacağız. Şimdi size sahili göstermek istiyorum öncelikle. Bakar mısınız şuna? Burayı o kadar seviyorum ki yani bana çok güzel bir huzur veriyor. Sadece burada durup şu suyu izlemek bile müthiş bir keyif benim için. Bazen kahvemi alıyorum, çayımı alıyorum, kitabımı alıyorum. Şöyle şurada saatlerce oturuyorum. Biraz önce gözlük gözlük dedim. O gözlüğümü de çok severim yani. Yüz tipime çok yakıştırıyorum. Kendi kendime nazarım değdi ve <laughs> gözlüğümü kırdım. Oh, oturdum. Saçım bir garip oldu sanki. Çok hayal ettiğim gibi taşlar yok maalesef. Niye böyle oluyor? Ben daha iyi hayal etmiştim. Ama bulduğumuz kadarıyla güzel bir şey yapacağız biliyorum. Bu arada çoraplarımı size <laughs> göstermek istiyorum. Yani üstümün, üst kombinim ve alt çoraplarım. Bakar mısınız kombin ve çorap uyumsuzluğuna? Böyle uzun bir şey giymem gerekiyordu çünkü içimde içlik var ve tabii burası benim olduğum coğrafyaya göre çok farklı. Yaşam tarzı, kadınlara bakış açısı. Buralarda velilerim var mesela. Hani gerçekten mutsuz hayatlar yaşıyorlar. Bakkala gitmesi bile, ya bakkala gitmeye geçtim. Çocuğunu okula bırakması bile kocası tarafından yasak. Yani yasaklanmış. Bırakamıyor kadın. Çok e, acil bir durum olursa sadece okula gelebiliyor. Yani coğrafya kadar. Evet, buranın da çok güzel yanları var. Ama bazı konularda da yani buralarda kadın olarak yaşamak gerçekten e, çok zor. Ben velilerimle de konuşuyorum. Hani bakıyor böyle, hocam diyor, baksana şu üstündekine başındakine bak diyor. Kadın zeki de farkında da her şeyi. Yani diyor burada doğmak e, benim hayatımın katili diyor. Benim iki abim var. İkisi de okumuş. Biri mühendis olmuş, biri avukat olmuş. Çok güzel hayatlar yaşıyorlar. Ben de kız çocuğuyum diye beni okutmamışlar.
E, vermişler kocaya. Küçük yaşta evlendim, on beş on altı yaşında. İşte iki tane çocuğum var şimdi. Hayatımı onlara adadım diyor. Şu üstüme başıma bak hocam diyor. Ben okusam ben de avukat olurdum diyor. Hani kadın bunu farkında ve şimdi diyor kocam izin vermiyor okumama. Neden? Çünkü okursam onu bırakıp gideceğimi, çocuklarımı alıp gideceğimi biliyor diyor. Eğer gözükürse size karabatakları göstermek istiyorum. Ben böyle doğadaki şeyleri görünce, yani doğadaki detayları, kuşları, böcekleri, işte şu su sesini çok mutlu oluyorum. İçim huzur doluyor. Bence biz doğanın birer parçasıyız ve ayrılamayız ya. Hani bir bütünüz. Ee, bu kadar doğadan uzak yaşadığımız için, bu kadar binaların arasında, bu kadar e, kaos içinde, beton içinde yaşadığımız için mutsuz da bir toplum oluyoruz. Taşlarımı topladım ama ellerim mahvoldu. Yani alkolü içip, sodayı içip, o cam şişeleri oralarda kırmak, oralara atmak nasıl bir kafa acaba? Hiç anlamıyorum. Yani mahvoldu. Ellerimin her yeri böyle küçük küçük kesikler. Şimdi aslında sırada sahilde kitap okuma var ama bir kafeye gidip bir çay içip elimi yıkamak istiyorum. Çünkü ellerim çok kötü ve mikrop kapmasını istemiyorum. Bir çay içeceğim, bir ellerimi yıkayacağım. Sonra kitabımı alıp bağlanmak bu arada kitabım. Ben kaygılı kaçıngan bağlanan bir insanım. Bu da şöyle bir şey. Aslında üç çeşit bağlanma tipi var. Kaygılı, kaçıngan ve güvenli. Çok nadir insanların yüzde üçünde, ikisinde, üçünde olan bir bağlanma türü de kaygılı kaçıngan. Yani hem kaygılıyım, sürekli böyle e, problem yaratıyor beynim. Hem de karşımdaki insana kaygılı bir şekilde bağlanmıyorum. Kaçıngan bir şekilde bağlanıyorum. Bununla ilgili problemler yaratıyor beynim ve acaba beni sevmiyor mu değil. Bu kesin beni sevmiyor. Uzaklaş, sil, hemen sil, hemen çıkar hayatından. Böyle bir bağlanma stiline sahibim. Zaten o yüzden hiç düzenli ilişkim olamıyor. Hiçbir ilişkim bir aydan uzun süremiyor. Bununla ilgili bir kitap okuyorum. Bakalım kitap iyiyse size de öneririm. Kendimle mutlu olmayı öğrendim. Kendimle gerçekten mutluyum. Bakalım bu şekilde bir süre gideceğiz. Nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Bir süre gideceğiz ama. Ben normalde çay sevmeyen biriydim. Ama burada çay sevmediğimi duyanlar hep o kadar çok şaşırıyor ki nasıl çay sevmezsin diye. Ben normalde Mersin'de yaşarken yani hiç hiç çay içen biri değildim. kırk yılda bir bile içmiyordum. Ama burada çaya alıştım. Çaya alışmamın sebebi de şu ki burası çok soğuk. Yani burada çay içmek zorundasın. Kışın e, sevmesem bile sadece ellerimi ısıtmak için bile çay sipariş ediyorum. Yani o kadar soğuk. Evet, biraz kitap okudum. Yani kitap gerçekten çok güzel. Daha başlarında olmama rağmen bana çok şey katıyor. Bunu hissediyorum. Bağlanma stillerini zaten biliyordum. Eğitim fakültesi mezunu olduğum için. Ama bağlanma stilleriyle ilgili yetişkinlik çağına yönelik bana çok şey katıyor kesinlikle. Bu kitabı ayrıca inceleyip bir video olarak paylaşmak istiyorum. Çünkü Bence çoğu insanın böyle bir şeye ihtiyacı var. Biz hep fazla bağlılığı çünkü kötü bir şey olarak görürüz. Ee, kitap çok farklı düşünceler söylüyor. Bunları ayrıca bir videoda paylaşacağım. Beni etkileyen bir kitap oldu açıkçası. Bana bir şeyler katan bir kitap oluyor. Şimdi arkadaşımı alacağım. Birlikte mum workshop'una gideceğiz. İki tane şekil vardı. Biri bu şekilde, diğeri bu şekilde. Ben resimden gördüğüm için bunu seçtim. Her zamanki gibi yanlışı seçmekte üstüme yok. Bu çok küçükmüş. Yani realde görseydim onu seçerdim. Deniz kabukları var böyle bir sürü. Ve burada yıldızlar var. Minik yıldızlarla süsleyeceğiz. İşte tarçın kabuğu, inci, renkler vesaire var. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Bu renk seçtim. Salonuma uyumlu olacak çünkü. Aşırı güzel oldu. Mumum bitti. Şimdi size göstereceğim. Çok zorlandım ama bence değdi. Çok güzel oldu. Öyle yani yeme- evde yemek yapmaktansa gerçekten burası daha mantıklı.
Evet, daha karlı.
Evet. Yani evde yemek yapınca bana daha masraflı geliyor da ben yine de buradakileri görmek için evde yapıyorum. Ben tabii ki her zamanki gibi bir şeylerimi unuttum ve tekneye geri dönüyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Bugün keyifliydi. Ne yaptık bugün?
Mum workshop.
Evet, benim her şeyim kırıldı, bütün ürünlerim ama yine de ona rağmen mutlu olmayı başarıyorum yani.
Sen de, gö- sen de göstersene kameraya mumunu. Mumunu.
Bir şeyler dökülecek diye göstermeye korkuyorum ama baksana. Şöyle mavi oldu.
Mumun başına gelmeyen kalmadı yaptığından <laughs> beri.
Evet ama renkli oldu bayağı. Değil mi?
Çok güzel oldu. Ben çok beğendim seninkini. Ortadakini ikiye falan bölmüyoruz değil mi biz? Bir buçuk iki ayda arabasına iki kere binmişimdir. Van'a iki kere gittik. Benim arabamla gittik. Ee, mangal yaktık bir gün. Bütün eti, kömürü, salatayı bilmem neyi hepsini bana aldırttı. Yok ya cimri erkek, ı-ı. Cimri olduğunu da şey yapıyor. Ben fark etmemiştim ama demek ki öyleymişim <laughs> diyor. Dedim günaydın. Günaydın kanka yani. Daha bir sürü şey var. Dur aklıma geldikçe söylerim. Şok olursunuz. Bir gün en son işte şey yaptım. Tamamen bunu deneme amaçlı. Yarın Tatvan'a gidelim dedim. Tamamen bunu deneme amaçlı. Bakayım dedim hani ne bahane uyduracak. Tatvan'a gidelim dedim ya akşam. Cuma akşam söylüyorum. Bir saat sonra hasta oldu. İşte birden bir şeyler oldu. Uykusu geldi, şu oldu, bu oldu. Ertesi gün ben evden çıkmayacağım, evde dinleneceğim. Çok kötüyüm.
Dedi. Ama o kadar emindim ki hani sadece bunu acaba ne şey yapacak diye. Sonunda evime geldim. Şimdi bakın hamsterımın beni nasıl karşıladığına bakın. Yani sanırsın kedi köpek. Heyecana bakın. Anne, aşkım, güzel bebeğim. Gel, gel kızım. Gel anne. Oo, bebeğim benim. Ya sanırsın bir kedi köpek. Ben eve gelince o kadar heyecanlanıyor ki böyle hemen kafesin kapısına gidiyor, böyle hareketleniyor. Götünü yerim senin. Oh. Ve şimdi günün en güzel saatine geldik. Cuma, cumartesi akşam benim içecek zamanım. Kendime bir içecek yapacağım. Ondan sonra dizimi açıp izleyeceğim. Dizi ne? <laughs> Vampir Diaries. Ben ergenliğimde bu diziyi izlememiştim. O yüzden şimdi izleyeceğim. Evet, malzemeleri söylüyorum. Misket limon, normal limon dilimi, nane, salatalık ve soda. Bu kadar. Başka bir malzeme yok. <laughs> Şimdi size tabak kirletmemek için çok güzel bir cips açma yöntemi göstereceğim. Tembel insan işleri benden sorulur. Şöyle ortasından <laughs> dişliyoruz ve şöyle yuvarlak döndüre döndüre paketimizi açıyoruz. Böyle yuvarlak yuvarlak döndüre döndüre. Evet. Oldu size bir tabak. Yere bırakıyorum, öyle bir koşusu var ki. Böyle hani bir uçtan bir uca böyle tık diye geçiyor. Şöyle bakın bir, bir şey geçti oradan. Yani bir de uzaktan gerçekten fareye de benziyor. Şunun görüntüsüne bakar mısınız? Aşırı iyi durmuyor mu? Bir de size gündüz bahsettiğim çantaların motifini göstereceğim. Şu şekilde. Yani bundan başka yapmayı bildiğim bir motif yok. Bunu da YouTube'dan baka baka öğrendim. Ee, bunlardan böyle renkli renkli, farklı renk, renkleri kombinleyerek çantalar yapmayı düşünüyorum. Ee, örgü örmek bana o kadar iyi hissettiriyor ki böyle terapi gibi hissettiriyor bana. Dizimi izleyeyim, örgümü öreyim, kestanemi pişirip yiyeyim. Ee, sanırım içime bir babaanne kaçtı.
Bunu yapmayacaksın. Peki neden?